Sen bir geçmeyi
Durun oğlum, sizi ihbar edeceğim, görürsünüz.
Anne, karışıyor. Şeyler karışıyor.
O nasıl gülme lan? Atlama sakın bak, atlama sakın. O çocuğa güvenme bak. Hasan yardım et Hasan.
Siz oradan çıktınız, bunlar burada işkence çekiyor.
Manyaklar işte. Hırkamı atsana. Yunus sen de mi oradan?
Kapıdan çıktım oğlum.
Beni kaldır, ben tekrar gireceğim.
At at at.
Neyse kapıdan gireyim.
Helal olsun Mete, helal olsun. <laughs> Tebrikler. Hadi sıra Mami'de. Çıkarsın çıkarsın hadi.
Oğlum montunu çıkar be.
Oradan değil, oradan değil. Kapıdan
Ebru Hoca'nın sınıfı, girme oraya.